Psikoonkoloji, kanserin hastalar, aileleri ve tedavi ekibi üzerindeki etkilerini inceleyen, bu bağlamda psikolojik tıp hizmeti sunan bir disiplindir. Kanser, psikolojik rahatsızlıkların en fazla görüldüğü hastalıktır. Bu yüzden hastanın hastalığa uyumunun biraz daha kolay olabilmesi için psikolojik destek gerekmektedir. Kanser hastaları ile çalışırken onkolog, cerrah, psikolog ve beslenme uzmanından oluşan bir ekiple multidisipliner bir sistemde çalışılmalıdır. Hem hasta hem ailesi için ciddi stres yaratan ve uyumu bozan bir hastalıktır. Kişi kanser tanısı aldığında yaşamının geri kalanını bu şekilde sürdürmek zorunda kalır. Tüm bu yükler nedeniyle kişide kriz olarak tanımlanabilecek bazı duygusal tepkiler ortaya çıkar. Bu tepkilerle hasta kendisi baş edemediğinde bir psikoonkologdan yardım istemelidir. Kişilerin kanser neden diğer hastalıklara göre daha kaygı yaratır? Kişilerin kansere ilişkin algılarında kanser doğrudan ölümle ilişkilendirilir. Sinsice hareket eder, nedenleri pek fazla açıklanamaz, zamanla kontrolden çıkıp acı ve ağrılara neden olur. Ayrıca sosyal yönden damgalayıp kişiyi izole ettiğine dair düşünceler oluşur. Ve en önemlisi kişinin varoluş problemlerini gündeme getirdiği için kanser diğer hastalıklara oranla kişide daha fazla kaygıya neden olur. Kanser tanısı hastaya söylenmeli midir? Söylenmeli ise nasıl söylenmelidir? Gelişmekte olan ülkeler tanıyı söylememe eğilimindedir. Ancak belirsizlik kaygıyı arttırdığından hastaya tanının söylenmesinde fayda vardır. Tanı söylenirken hastanın güvendiği bir uzman ve bir yakını eşlik etmelidir. Aynı zamanda hastaya tedavi seçenekleri ve sosyal destekleri de açıklanmalıdır. Bu esnada kişinin özellikleri, hastalığın türü ve şiddeti ve içinde bulunduğu kültür göz önünde bulundurulmalıdır. Bilgilendirme doğru zamanda ve yöntemle yapıldığı takdirde psikolojik duruma önemli katkıları vardır. Kanser hastalarının yaşadığı psikolojik rahatsızlıklar nelerdir? Kanser hastalarında en sık depresyon ve uyum bozukluğu, ardından anksiyete ve kişilik bozuklukları görülür. Aynı zamanda kemoterapinin içinde bulunan ajanlar da kişide depresif semptomlara benzer yakınmalara neden olabilir.
Tedavi sonrasında da travma sonrası stres bozukluğu sık rastlanan rahatsızlıklar arasındadır. Kanser hastalarına nasıl davranmak gerekir? Hastalığı hakkında bilgi verilmeli, belirsizlik olabildiğince ortadan kaldırılmalıdır. Duygusal ve sosyal destek sağlanmalıdır. Hasta ve ailesi rol yapmamalı, öfke, kızgınlık, üzüntü, utanç, suçluluk gibi duyguları rahatça ifade edebiliyor olmalıdırlar. Hasta, aile ve sosyal ilişki arasındaki iletişim kuvvetlendirilmelidir. Kişinin gün içinde aktif olarak yapabileceği işler varsa onları yapması için teşvik edilmeli. Sürekli hasta hissettirilmemelidir. Bu hastalar için sosyal destek önemli olduğundan olabildiğince sık ziyaret edilmelidirler.